Herkese merhaba arkadaşlar, P E S Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir top açılımıyla karşınızdayız ama bin yüz coin'imiz kaldı. Emin'le birlikteyim bu arada. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Emin, bu hangi fakirin hesabı bu? bin yüz coin var.
Bu
Ee, kimin hesabı bu?
Hollanda'dan e, Emin diye bir arkadaş var.
Arkadaşlar Emin'in hesabı bu ve bugün burada top açılımı yapacağız. Biliyorsunuz canlı yayında ben yapmıştım ve bana Cristiano Ronaldo, De Ligt gibi oyuncular çıkmadı. Emin uzun süredir top açılımı yapmıyor burada. Bakalım Emin yapmıyor diye Emin'i oyuna böyle biraz daha adapte edebilmek için verecek mi? Verme ihtimalini kaç görüyorsun Emin?
E, ben verecek diye düşünüyorum çünkü iki aydır ben top açılımı yapmadım. Daha da yeni aldık zaten e, coin'i.
Hı hı.
E, ben vereceğini düşünüyorum. E, Ronaldo gelirse e, kimin bu işte abdestinde problem olduğu ortaya çıkacak inşallah.
Ha, tamam, gelmezse ne olacak peki?
Temennim de o yönde. Sen ismini koy ne olursa.
Abdestsiz olan Konami mi olacak yani? <laughs>
Ya gelmezse şerefsiz olan Konami. Ama gelirse abdestsiz olan Serdar.
Şimdi bin yüz coin'in var. Direkt biz kulüp selection'lardan mı açalım yoksa ikonlardan ikişer tane açalım?
Serdar'cığım bu öbür hesabı benzemez.
Hı.
Çok fazla coin harcama gözünü seveyim. Zaten yok.
Emin şimdi ağanın eli tutulmaz. bin yüz coin'in var.
Aa,
Yani kusura bakma da e, bunu bitirmeden ben buradan gidemem yani.
çok çok da harcama ya. Valla tek tek açarsan yani mesela bir dakikada bir tane açsan mesela öyle yavaş yavaş gitse.
Tamam öyle yapalım. O zaman ikonlardan
Öyle hızlı hızlı olursa çünkü yani dayanamayabilirim biliyor musun?
e, bir, bir saniye bir saniye.
üç aydır
Emin senin kadronu da görmedik biz ya. Bir dakika. Sen kaç ta ikonlarla bir kadro kuruyor mu buradan? Bu ne Emin?
İkonum yok ki.
<laughs> Emin bu ne? <laughs> Allah'ını seviyorsan.
İkonum yok ki.
Yok, ikonlardan açacağız o zaman iki üç tane.
İkonum yok kardeşim.
Emin bir tane ikonun olsun. U- Utanmıyor mu hiç ya? Gözünü seveyim.
Ya vallahi söylemiyordum bugüne kadar sakladım aslında ama <laughs> ya senin if ifşa edeceğini hiç düşünmemiştim.
Arkadaşlar işin şakası tabii ki de. İşin şakası, latife yapıyoruz arkadaşlar. E, tabii ki de ikonu olmak kimsenin zorunda değil. Ben de e, Emin e, iyi bir hesap kurdu ama ben kendi hesabımda benim de ikonum yok mesela. Tabii ki de şaka yapıyoruz. Bunu anlayabilecek kapasitede olduğunuz için yapıyoruz. O yüzden bizim takipçilerimiz böyle. İlk top açılımını ben Juventus'tan ama Emin bu arada ekranımı görüyor. Tabii ki de görsün. Kendi zaten. Kendi şeyi yani kadrosu. Bakalım ilk toptan Emin. Ya o kadar açmamışsın. Veri ver kardeşim şu adama ya. Veri ver yani.
Vallahi.
Ha, kimi verdi biliyor musun?
Yani Dybala.
Geçen gün ücretsiz verdiği Dybala'yı yapıştırdı sana.
Vallahi ya. Sildim ben geçen gün ücretsiz verdiği topu.
Valla.
Ben şey yapamıyorum kanka. Fazlalığı hiç sevmiyorum ya.
Peki Emin, e, şimdi üç tane daha Bayern Münih'ten mi açayım, Juventus'tan mı açayım? Hangisini istiyorsun?
Hemen açma da binin altına hemen düşmesin şimdi. Binde kaldı. <laughs>
Juventus'ta herhalde Nedved'e falan çok fazla ihtiyacın yoktur ama Beckenbauer falan gelirse işine gelir, çabuk da fulleniyor.
Abi Ru- Rummenigge'ye bayılırım.
Rummenigge de olabilir değil mi? Evet. Bakalım neler olacak.
Vallahi.
İkinci top açılımı.
Ama bu sefer yetenek avcısı da var aslında yüz otuz tane falan.
Tabi asıl hedefimiz Ronaldo. Emin ikincide de vermedi.
Bu şey zaten abi.
Abi olamaz böyle bir şey.
Fransa'ya gitti bu arada yani.
Olamaz yani böyle bir şey.
Kolonya mı? Kimdi bu?
Sen iki üç aydır top açmıyorsun ya.
Vallahi ya. Bin coin aldık ya. Terbiyesizliğim bu kadar.
Vallahi billahi. İkinci top açılımımız da bitti. Biraz yavaş yapıyoruz ki on dakikayı dolduralım. Çünkü normalde Start Challenge yaparız biliyorsunuz. Şimdi Emin'in fakir hesaptayız. O yüzden şimdi e, Emin e, hangi oyuncuyu tercih edersin? Bir tane seçme hakkın olsa e, Ronaldo.
Tabii ki yüz bir Ronaldo yani. Onun için açıyoruz babacığım. Her, hepimiz hepimiz onun için buradayız. Gece gördüm dört yüz kişi geldi ya.
Evet. Gerçekten çok teşekkürler arkadaşlar. İnanılmaz keyifliydi bizim için ve Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya'da vermemeye devam ediyor ve bir kaleci verdi. Acaba Juventus'taki açılımda Szczesny'ye mi şey yapıyor, böyle göz kırpıyor? Hani bunu basarsın gibisiyle. İstersen iki tane ya coin'in de kalsın şimdi, ne olur kont şey sözleşmen falan biter yaparsın.
Zaten çok fazla şey yapmadı.
Ee, ilk önce Napoli'den açacağız. Ee, Napoli'ye bir kontrol edelim.
Bir tane
Belki ilk defa videomuza denk geliyor olabilirler. Ee, buradan kontrol sağlayalım. Koulibaly, Alan, Insigne, Ospina, Manolas, e, Fabian Ruiz, Milik, Di Lorenzo diye zaten bunların açıklamalarını ve bütün oyuncuların hangileri iş yaptığını e, videoda aktardık sizlere. Emin hangilerini isterdin sen olsan? İki tane seçsen herhalde.
Kesinlikle Manolas ve e, Koulibaly.
Kendi hesabımızda e, as hesapta e, Manolas geldi ve yayında fullledik zaten. Haydi bismillah, ilk top açılımı geliyor. Ben Emin iyi bir top açılımı olacağını düşünüyorum ya. Ciddiyim.
Ben ben de öyle çok umu- umutluyum ama
Bıraktım kolu da. Haydi bismillah.
Koulibaly sanki Koulibaly doğdu içime.
Hacı sende nasıl bir iç varmış be.
Vallahi be. Nasıl bildim ya.
Bak yok böyle bir şey ya. Koulibaly de Koulibaly. Helal olsun be.
Vay be.
Adamın bak duruşu yeter biliyor musun? Bu adam korkutur defansta ya.
Aslan ya. Aslan ya.
Stoper doksan üç e, overall'la başlıyor. E, hoş geldin takımımıza diyemiyorum. Hoş geldin Emin'in takımına diyorum. Ben kullanamayacağım.
Ya şöyle ne demek kardeşim, arada sırada veririz yani, ayıp ediyorsun. Bir iki turda sen bil.
Güzel oldu. <laughs> Ona var ya binerim, vururum kırbacı, vururum kırbacı anasını satayım. İkinci top açılımımız. Şunu soracağım. Manolas mı yoksa yine Koulibaly mi istersin?
Ee, Manolas.
Manolas gelirse ekstradan coin almak zorunda kalırsın, ben sana söyleyeyim. Haydi bismillah diyoruz.
Ya Manolas'la Koulibaly'yi fullleyebilirim ama çok fazla özel şeyim de var. Yetenek avcım da var.
Bir sol ayaklı oyuncu.
Kim geliyor?
Kim bu ya?
doksan Milik, yine Milik'i yapıştırdı.
Mi?
E hacı atan tutan ikisini de verdi artık yani.
Vay.
Yapıştır puanları ya. Ne olacak? Atanın da belli, tutanın da. Gerçi atanın fazla iyi atamaz ama. Milik geldi. Bize de gelmişti canlı yayında.
Yani Milik,
Milik yorumu alalım bir küçük bir. Milik bir yorum alalım senden.
Milik ee, akşamda iki maç yapan arkadaşlar orta kafa oynuyorsa <laughs> oynatabilir. Yani üç tane özellik olması lazım. Hem akşamda iki maç yapması lazım. Hem orta kafa oynaması lazım. Hem de Milik gol kaçırdığı zaman üzülmemesi lazım. Bunların hepsi bir yerde olursa oynatılabilir.
Şimdi en üstteki Koulibaly'yi vermiş. En altın bir üstündeki Milik'i vermiş. O yani yine ortalamalarda böyle yine orta sıralarda birini verirse üçüncü sırada Manolas var. Manolas'ı alabiliriz. üçüncü top açılımımızda bu Napoli'den geliyor. Bakalım neler olacak ve daha sonra asıl yer Cristiano Ronaldo'nun olduğu.
Manolas geldi.
Aa, şimdiden mi hissettim ben?
Geldi.
Kim bu ara açlıktan var. Aha.
Alan gelmiş ya.
Sen tozluklardan mı tanıyorsun ya?
Alan be alan. Tabii babacığım ya.
Emin açlıktan karnım gurulduyor.
Lütfen.
Arkadaşlar açıkçası Ronaldo'yu bulmak için kendi hesabıma coin yükleyecektim. Ee, iki karnım guruldadı. Emin dedi ki sende para yok. Ben dedi kendi hesabıma yükleyeyim o. <laughs> Yemin ederim karnım gurulduyor şu anda ya. O kadar açım ya. Acız.
Güzel ama dış ses olarak e, videoda bence etkin olabilir.
<laughs> Şimdi geldik asıl yere. Şöyle hedefte bir bakalım. Ben yanlış yere gelmişim lan. Ya o kadar çok iko, o kadar çok ikon açtık ki.
Ne, ne yapıyorsun babacığım? Burası orası değil. Burası orası değil. Oradan çık.
<laughs> Cristiano Ronaldo, Pjanic, Dybala, Deli, Ramsey, Cuadrado, Szczesny, Danilo.
Yürü lan şimdi.
Bu arada bize Danilo'yu da verdi galiba. Alttaki iki tane kartı verdi canlı yayında bize.
Evet.
Szczesny ve Danilo'yu verdi. Yazıklar olsun diyoruz. Ve şimdi top açılımına geçiyoruz. Tabii ki de Emin'in hesabı benim de hesabım sayılır. Keşke gelse yüz birlik Ronaldo.
Tamam.
Asla kıskanmam. Kardeşime helal hoş olsun. Biz de Rumenigelerle idare ederiz artık.
Teşekkür
İlk top geliyor.
ederim. İşim, işim bayağı zor ama neyse artık.
<laughs> Aha. Ya hadi git Allah'ını seviyorsan ya. Çok coin harcıyoruz diye mi vermiyorsun bize ya Konami? Çok coin harcadık diye mi vermedin ya?
Seni gidi cenabet.
<laughs> Ya yazıklar olsun ya.
Seni var ya seni.
Vallahi yazıklar olsun ya.
Senin o elinin ayarını. Senin o elinin ayarını diyorsun.
İyi de bunu da ben açıyorum ki kardeşim, öyle düşünsene. Aynı I P'den ben açıyorum lütfen yani.
Kardeşim.
Gözünü seveyim yani.
Tamam da eee, nasıl nasıl olacağını sana gösterdim. Yani eğer benim direktiflerim dışına çıkarsan
Sinirim bozuldu ya birazcık.
aç bir tane daha Ronaldo. Aç. Aç bir tane daha Ronaldo. Aç.
Bence bence bunda da deliği versin de fullleyeme öyle kal anasını satayım hadi.
Aç. Silerim ki sana bir, bu, bu hesapta hiç öyle dertlerim yok. <laughs> O kadar rahatım ki.
Haydi bismillah. Bir daha misilleme yapar mı?
Yapar yapar.
Yok yok yapmadı. Szczesny'yi verdi.
Şeyzi. Ben bunun var zaten morda.
En üstten bir kart verdi. En üstteki kartı.
Silmişim.
En altın bir üstünü verdi şimdi. Bakalım ne olacak. Ee, bence Szczesny, bu kartını sildin mi sen?
Tabii tabii sildim sildim ben. Hiç gerek yok.
Hmm, anladım. O zaman
Ben de çok şükür eee Alisson, Ederson'un iki tane mor kartı yedek olarak ve Donnarumma'nın da en iyi kartı mevcut mor olarak.
sen sonu son sonları seviyorsun galiba. Deme. Iy, deme.
Yani gerek yok yani.
Son top buradaki değil, bu da Ronaldo. Hadi bakalım. Ah, delihti. Ramsey mi bu?
Evet. Deliği silerim ki ya. Ya yok diyorum burada.
Alan Ramsey.
Burada öyle yüksek adam falan öyle barınamaz kardeşim. Öyle bir yapan adam bakamaz.
Bu şey değil mi? Hani P T T'den üst lige çıkmaya çalışan kadroyu mütevazi kuran ki batmasın diye.
Yani dese,
Ee, öyle bir şey var sende.
şey dese ben nargile nargile içerken oynuyorum burada maç. O kadar hiç öyle puan kasma bilmem ne. Kaybettin, yenildin, yendin. Hiç öyle şeylerimiz yok. İki tane daha açsana bari.
Ve yin-
iki yüz coin kaldı orada.
çok fazla D P antrenörüm var dedin.
Bayern Münih'ten veya
otuz beş tane var Emin. otuz beş ne ya?
bana göre çok fazla kardeşim.
Bayern Münih'ten açıyorum. Son iki tane topumuz. Adam Ronaldo'yu buldu ya. Var mı böyle bir şey ya?
Bulduk abi.
Olacak iş değil.
Bulurum.
Hakikaten olacak iş değil.
Şimdi birazdan da aha bak efsane.
Allah cezanı vermesin ya.
Lan bak. Üçüncü topta efsane geldi. Rummenigge'yi ver lan görsün şu. Ver Rummenigge'yi lan. Lan bebek var.
Beke, öyle öp de başına koy. Senin Beckenbauer gibi stoperin mi var? Tahlarla, sikrini, Skriniar'larla oynuyorsun anasını satayım.
Sileceğim ki.
Bunun var her yerini öpmen lazım.
Şey şey. Musakka Musakka. Musakka.
Adam tabuldot gibi kadro kurmuş anasını.
Beckenbauer kalsın. <laughs> Peki. Beckenbauer kalsın da onu kim fullleyecek ya?
Ya yazıklar olsun ya. Üç, ikinci, üçüncü topta verdi buradaki ya.
Aa şey var. yüz elli tane yetenek avcısı var oradan fullerim ya yavaş yavaş. Aha bir tane daha.
Yok değil artık sen.
Aa,
<laughs> Brezilya'da sen kimsin be? Defol git şuradan.
evet. Dört topta Beckenbauer ve Ronaldo. Daha ne yapayım ya?
Arkadaşlar bin yüz coin'e ya biz e, bin yüz aynen öyle Beckenbauer'ı aldı arkadaş.
Bir bin coin'e hepsini hallettik. Koulibaly'yi de aldık. Koulibaly'yi de aldık.
Koulibaly'yi de aldı, Ronaldo'yu da aldı.
Koulibaly'yi de aldık.
Daha ne? bin yüz coin'e.
Aldık ya. Aldık. Şimdi kardeşim senden bir birkaç ricam var.
Evet.
Koulibaly'yi silip Koulibaly'ye basar mısın?
Sendeki Koulibaly mi?
Şu Ronaldo var orada bak yüzlük. Onu da sileceğiz. Onu da istersen bir kilidini aç.
Emin misin? E, eminsin zaten.
Tabii ki canım.
<laughs> Bu şeydeki Ronaldo.
Onu elleme. Onu elleme.
Ha?
Onu elleme.
Yanlışlıkla silsem ya.
Yok, onu elleme.
Arkadaşlar böyle arattırmıyorum çünkü Emin'in zaten çok oyuncusu olmadığı için buradan buluruz diye.
<laughs> kırk, kırk, kırk tane adam var zaten.
Yani. Bir şunların kilidini açıp e, diğerlerini de bir kapatalım da ne olur ne olmaz. Şimdi zaten az oyuncun var. İyice üzülürsün. Ronaldo ve Koulibaly Mili'yi falan siliyorsun.
Bak. Tabii tabii.
O zaman silelim onu da. Yukarıda var mı? Ramsey'i, Szczesny'yi de siliyoruz. Tamam, Allen'ı da siliyorum. Mili'yi de siliyorum.
Şu alttaki evet. Tamam.
Başka yok. Ha, Dybala.
Dybala'yı da sil. Tamam, başka yok.
Başka yok.
Salah, Salah'ım da doksan sekizlik bak Aubameyang.
Kardeşim valla ne diyeyim ya. Yani böyle e, senin gibi az para harcayan hesaplara veriyor işte gördüğün gibi. Biz kuruduk anasını satayım. Kuruduk ya. dört yüz kişi canlı yayına geldi. Adamlar Ronaldo'nun çıkmasını bekliyor. Üf, bir şey demeyeceğim artık ya.
Biraz Beckenbauer'la da oynayayım ya.
Peki Ronaldo mu?
Şu Koulibaly'ye, Koulibaly'ye, Koulibaly'ye. Önce Koulibaly'ye, Koulibaly'yi basacağız.
İlk önce Koulibaly'ye Koulibaly'yi.
Sadece Koulibaly.
Sadece Koulibaly'yi.
Evet. Fullenmezse bakacağız ona. Ben on, onunla daha sonra ilgilenirim. Ben artık biraz fazla maç yaparım.
Koulibaly'yi silmedik mi biz ya? Kilidini mi açtık sadece?
Ha, silmedin herhalde, evet. doksan üç duruyor.
Hayır, bu bir seviye.
Ötekini mi sildin?
Evet. Hayır, silmedim onu da galiba.
O bir seviye.
Tam bir seviye zaten.
Öteki doksan beş seviye. doksan beş aşağıda mı? Aa, orada mı? Yok, değil değil, tamam.
Kaç ki onun overall'ı?
doksan beş ama nerede o ya? Ha, orada.
Şu.
Aynen.
O zaman bunu... Aa, kitle mi dedim?
Dedin yine.
E yanında bir şey vardı onun. A- ataç gibi bir şey var. O benim kafamı karıştırdı. Bak ataç gibi bir şey var ya.
O şey yani.
Hayır, yanlışlıkla şey e, silinmesin diye <laughs> raptiledim mi adamı anasını satayım?
Kadroda şu anda. Ee,
<laughs> Ne dalga geçtim ya. Şimdi çıkıyoruz geri. Aman yanlışlıkla sildim sandım da oyuncunu, aman. Koulibaly'ye geldik. Şimdi buradan dokuz bin üç yüz altmış. Tek mi basacağım?
Tek basacaksın kardeşim bunu.
Bastım. elli üç bin dokuz yüz verdi.
elli. Yeter bize.
Ya daha ne istiyorsun? Yeter bize diyor. elli üç bin vermiş.
Evet. on dokuz. on dokuz zaten. Ee, kaç seviye kaldı? Ben onu yetenek avcısından yavaş yavaş. on yedi olan ha, sekiz yüz otuz iki, on yedi.
on altı, on yedi.
Kaç kaldı? on yedi, iki overall.
Evet.
iki level kaldı.
Onu halledersin sen.
doksan altı oldu. Onu ben hallederim otomatik.
Ronaldo'ya geldik.
Şimdi Ronaldo'ya geçelim. Evet.
Adamın şu an bir seviyesi bile anasını satayım, nedir bu ya?
Ronaldo'ya iki bin dört yüz. O ne ya? O neymiş ya?
Ama biri yazmış biliyor musun yoruma? Ronaldo'yu da silmedim galiba ben. Ee, biri yazmış ki on yedi seviye olduğuna bakma abi, inanılmaz zorluyor diye, biliyor musun? Ben sana diyeyim yani.
Aa,
Bir seviye bu. Bunu siliyorum değil mi? Yüzlüğü.
evet. O da yüz bir normalde.
Yüzlüğü sileceğim. Yüz...
O da yüz bir şeydi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence fullleyemezsen ama kalırsın öyle.
Ha. Niye? Ye- yüz otuz tane şeyim var ya. Yetenek avcısı var, fullerim ben.
Tamam, o siliyorum.
Tabii tabii sil.
Hadi bismillah. Bence asla fullenmez.
Fulleyemezsin.
Asla fullenmez.
Tamam abi.
Peki sadece birebir mi basayım yine?
Evet.
Vay arkadaş ya. Basıyorum birebir. Al.
Az.
kırk sekiz bin altı yüz.
Fena değil.
E tabi hiç vermiyor bir hesapta abi.
on bir on bir bini geçse yeter bana. on biri geçse iyi. on bir, on iki.
on bir oldu. on iki.
on iki. Tamam. Ee, diğer oyuncuların hepsini basabilir misin? Güzel kardeşim.
Ronaldo'ya mı?
Yes.
Peki. Vay arkadaş, millet aldı bak neler yapıyor. Özel D P'leri de basayım mı?
Basarsan güzel olur bence. Tamam, fullendi zaten.
Aa bak.
Hepsini basma. Bence biraz basma. on altıda bıraksana. Ha, on altıda bırak. Tamam.
Böyle bırakayım mı?
Bırak aynen.
<laughs> Allah'ım ya.
altmış sekiz. Ee, babacığım bu hesap bu hesap özel bir hesap.
Yazıklar olsun. Ama bak bir şey değil mi? Çok fazla istiyor ha.
Evet.
Evet, sekiz bin boşa gitti.
Abi sekiz bin boşa gitti. Adam.
Koulibaly'e
Geri kalan da beka... Ha, bu Koulibaly'ye basın. Doğru doğru pardon.
evet.
Tamam.
İkisini de fullledi arkadaş ya.
Gerisinde. Gerisinde Beckenbauer'a basarsan yüz elli yüz otuz tane yetenek avcım var. Onu da şimdi birazdan ben kendim açar hepsini fullerim. Harika. Harika. Harika bir gün.
Vallahi billahi. Arkadaşlar işte görüyorsunuz. Her zaman zenginler kazanmıyor. Bugün fakirler kazandı. Ee, hayat böyle devam ediyor. Böyle olmalı da bazen. Ee, ben her zaman için. Ben de fakir kısmında olduğum için aslında güçleri mi görmek istiyorsun?
Koulibaly ile Koulibaly ile Ronaldo'ya bir güç bir güç yorumu yapabilir miyim? Ya şuraya bir bak ya. Şuraya bir bak bak. Allah'ını seversen şuraya bir bak. Şu zayıf ayak kullanımlarına. Şuna bir bak. Allah'ım ya.
Evet, doğru söylüyor arkadaşlar. Bizim böyle bir Ronaldo'muz yok ve bizim böyle bir Koulibaly'miz de yok ama bizim de Beckenbauer'ımız var.
Hepsi sarı ve mavi. Yani yorum bu.
Bizim Maldini'lerimiz var, Baresi'lerimiz var. Olsun, canımız sağ olsun, bunlar yok. Ee, yani Koulibaly de çok güzel bir kart. Ee, hızlanması kötü. İnşallah e, ceza sahası içine hızlı toplarda e, ayağı burkulur, dönemez de koşamaz diyelim. Ne diyelim artık, yapacak bir şey yok. E, Emin'cim çok teşekkürler. Hayırlı olsun sana ikisi de.
Ben, ben teşekkür ederim. Ara sıra veririm. Bir iki tur binersin. Bir şey olmaz.
İki tur bineyim en azından, gözünü seveyim. Yani değişmeli yaparsak güzel olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler.
Tamam.
Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.